Afişten herkese merhaba. Sanat ve eğlence dünyasındaki son gelişmelerle karşınızdayız. Afiş olarak çekimleri başlayan sinema filmlerini takip etmeye devam ediyoruz. Bu kez rotamızı Makedonya'ya çevirdik. Bugünkü programımızda daha önce Leyla ve Mecnun dizisinden tanıdığımız ve birçok filmde rol alan Ali Atay'ın ilk kez yönetmenlik koltuğuna oturduğu Limonata filmini konuşacağız. Ali Atay ve Limonata filminin başrol oyuncularından Serkan Keskin ve Ertan Saban'la gerçekleştirdiğimiz keyifli sohbet ve filmin kamera arkasında yaşananlar az sonra afişte ekranlara gelecek. Sanat ve eğlence dünyasındaki son gelişmelerle afiş başlıyor. Fiş ekibi olarak şu anda Makedonya'dayız. İstanbul'dan Makedonya'nın ikinci büyük şehri Manastır'a gelme nedenimiz ise daha önce Leyla ve Mecnun dizisiyle dikkat çeken ve birçok başarılı yapımda yer alan Ali Atay'ın ilk kez yönetmenlik koltuğuna oturduğu Limonata filminin devam eden çekimlerini ekrana getirmek. Serkan Keskin, Ali Atay ve Ertan Saban'la Limonata filmini konuşacağız ama öncesinde biraz buradaki atmosferi sizlere anlatmak istiyorum. başlayan çekimlerin ardından Manastır'a gelen 40 kişilik film ekibi yoğun bir çalışma temposu içerisinde. İki haftadır süren çekimler Makedonya'nın doğal ortamında gerçekleştiriliyor. Oyuncular bazen Makedonya yollarında, bazen bir otogarda, bazen de bir kafede karşımıza çıkıyor. Buradaki çekimler 20 Temmuz'a kadar devam edecek. Çekimleri Makedonya'da devam eden Limonata filminin setindeyiz. E, filmi yönetmeni Ali Atay ve oyuncularından Serkan Keskin ve Ertan Saban'la beraberiz. Hemen sizinle başlamak istiyorum sohbete. Daha önce ben de özledim Leyla ve Mecnun, Sen Aydınlatırsın Geceyi gibi yapımlarda birlikte rol almıştınız. Şimdi Limonata filminde beraber yer almanızın e, sebebini sormak <laughs> istiyorum. Onunla başlayalım her Siz şeyden önce sebebi... ve aranızdaki uyumu konuşmak istiyorum. Biraz bahseder misiniz? Sebebini bilmiyorum. Cevap veremem onunla ilgili ama yani uyum, biz dört senedir çalışıyoruz sürekli. Sette ve set dışında arkadaş arkadaşız. Ee, çok güçlü bir uyumumuz var arkadaş olarak da, iş arkadaşı olarak da, oyuncu olarak da. Şu anda da zaten yani oyuncu olarak çalışıyoruz aslında. Böyle bir ekip işi ol, olsun istiyoruz. Ve Güzel bir uyum içinde devam ediyor mevzu. İşte üçümüz de çok uzun zamandır arkadaşız. Evet. Bu ilk yönetmenlik deneyimin evet. ee, şimdi nasıl bir tecrübe, işin bu tarafında olmak, nasıl bir deneyim senin ya Ben daha önce gerçekten fotoğraf bile çekmedim. Yani hiç böyle bir tecrübem tabii ki yok ama e, istedik ki ya kendimiz yapalım. Bir film yazalım, onu biz oynayalım, biz çekelim, e, biz işte insanlara ulaştıralım. Bakalım ne oluyor? Derdiyle çekiyoruz bu filmi. Gerçekten bütün niyetimiz bu yani. Yani Zevk alacak mıyız bu işten? Derdiyle çekiyoruz biraz. Evet senaryoyu birlikte yazmışsınız Ertan. Biraz bahseder misin o senaryo sürecinden? Herhangi bir fikir ayrılığı oldu mu? Olduysa bunlar nasıl yansıdı senaryoya? Sanırım dört sene önce beraber bir televizyon işi yaparken herhalde o televizyonda çalışmanın verdiği sıkıntıdan yola çıkarak bir gece yarısı bir fikir düştü gönlümüze. Yola çıktık. Biz devralmak istedik biraz. Çok sıkıldık çünkü. Yani birilerinin yaptığı işlerin içinde olmaktan ve yani kendimiz bir şeyler yapabiliyor muyuz bakalım telaşıyla girdik bu işe. Senaryoyu da o kafayla başladık yazmaya. Ee, çok basit bir hikayeden bir senaryo oluşturabiliyor muyuz ve bunu çekebilecek miyiz bakalım durumuyla girdik. Evet. Serkan Bey sizin de en son ee, Onur Unlu'nun filme itirazım var da beraberdik. Şimdi bu filmde Limonata'dan e, nasıl bir karakterde izleyecek sizi izleyici? E, limonata'da, evet e, imam değilim. <laughs> Futbol oynayan e, ama artık yaşlanmış böyle oynadığı takımda çocuklara abilik yapan e, yalnız başına yaşayan bir annesi olan böyle birazcık sert, birazcık böyle sinirli, asabi, kendi başına takılan. Ama kötü niyetli olmayan asabi bir karakter, Selim adı. Bunlar iki kardeşler. Yıllar sonra işte bir kardeşi geliyor, sakin diyor ki biz kardeşiz. Böyle bir yola çıkıyorlar beraber. O iki kardeşin arasındaki 35 sene sonra birbirini tanımayan iki kardeşin hikayesi. Yani tabii ki yani ben bu projeyi ilk yazdıkları günden beri Dinliyorum, biliyorum, çok böyle beni etkileyen bir şey. Çünkü çok bize ait kardeş aile ee, bir şekilde ne bileyim yani aslında yani hep dinlediğim bir şeydi. Dört yıl sonra bir araya geldik ve böyle aslında hissettiğimiz şeyi yapıyoruz gibi yani böyle yapıyor yapıyoruz dedim değil mi ben? yapıyoruz. <laughs> ya bir kardeş hikayesi böyle. O yüzden bizi çok etkiliyor böyle çalışırken de çok tatlı gidiyor. Böyle okuduğumuz zaman sürekli böyle bir heyecanlanıyoruz. Böyle bir şey anlatmak istedik. Evet. Ee, siz İsküp'te doğmuşsunuz ve buradaki Makedonya Devlet Konservatuvarı'ndan mezunsunuz. Burada çekmenizin de nedenlerinden biri bu mu? Bu filmi? <laughs> Toprak çağırmıştır. Yani <laughs> kardeş bunlar. Hikayeye çok girmeyelim şimdi ama İki yakasını tutan, yani burası Rum eli. Rum elinde bir evladı olan ve Anadolu'da bir evladı olan, diğer tarafta bir evladı olan, bir iki evladı olan bir babanın hikayesi aslında. Evet, biraz Sakıp'tan bahseder misiniz bize? Tam Karakterden. Tersi. <gülüyor> <gülüyor> tam tersi. Sakıp biraz yani aile değerlerine bağlı klasik Rumeli Türk kültürüyle yetişmiş. Ailesiyle beraber yaşayan. Ve günün birinde ailesine bir kişiyi daha katabilmek umuduyla yola çıkan bir arkadaş. Gidiyor kardeşini getirme. Böyle de yakışıklı bir kardeşi var. Sarp çok süper bir adam. Çok süper, gerçekten çok iyi bir insan. Peki biraz kamera arkasından bahsedecek olursak, nasıl bir çalışma temposu var, nasıl bir çalışma sistemi var, kaç kişilik bir ekip çalışıyor bu film için? Çok kalabalık değiliz. daha da az olsun isterdik ama işte şartlar çok da el vermedi. 40-41 kişi falan o civarda bir ekibimiz var. İstanbul'da da öyleydi. Yani üç ayaktan oluşan bir film bu. İstanbul, Bulgaristan, Makedonya. <laughs> ve bu sayı artmadı da azalmadı da aynı ekiple devam ediyoruz. Ve yani filmi sıralı çekmeye özen gösteriyoruz. Yani ilk sahneden son sahneye kadar araya bir şey katmayalım istiyoruz. Çünkü duygu devamlılığı açısından çok önemli. Ben de oyuncuyum. Hepimiz yani bu işi oyunculuk yoğunluğuna önem vererek çekmeye çalışıyoruz. O yüzden böyle bir kafayla çekmeye özen gösteriyoruz. Ekipte bir de şeyiz yani eğleniyoruz arkada takılıyoruz falan. Burada Limonata filminin sanat yönetmeni Sedat Pala ile birlikteyiz. Üzerinde e, bulunmuş olduğumuz bu araba e, filmin aslında başrol oyuncularından biri. Hikayesini dinleyelim Sedat senden arabanın bu filmde gerçekten önemli bir rolü var çünkü. Evet e, bu filmde çok önemli bir rolü var. Bundan 4 ay önce e, Ali beni aradığında dedi abi bir filme hazırlanıyoruz yarın seninle konuşabilir miyiz? Gittiğimde e, Ali'nin seçtiği arabanın Trabant olduğunu öğrendik. Trabant 1976 model Doğu Alman malı bir araba iki silindir çift zamanlı motora sahip bildiğiniz e, Java motorunun iki tanesinden oluşan bir e, motor gücüne sahip e, bu arabayı çok aradık sonra ben bu arabayı Çeşme'de bir e, trafik çöplüğünde buldum trafikten kaldırılmıştı o arabayı ile birlikte aldık İzmir'e getirdik İzmir'de bu arabaya şase yapıldı motoru yenilendi ve Bulgaristan'dan bütün parçaları tek tek getirildi. Araba bu hale geldi. Sonra sahne gereği bu arabanın iki tekerleğinin büyük olması gerekiyordu. Neden peki? Ee, çünkü oyuncularımızın yolda lastiği patlıyor. Lastikçi bulamadıkları için bir çingene düğünündeki hediye edilen lastikleri minibüs lastiklerini çalıp bu arabaya monte ediyorlar. Onun için arabanın yükselmesi gerekiyordu. Bunun için Amerika'dan özel hava yastıklı amasörler getirdik. Ee, bu arabaya monte ettik. Arkadan havayla bu araba gördüğünüz şekle gelebiliyor. Ee, tabii bu arabanın başka bir hikayesi var. Bu araba önce İzmir'den İstanbul'a geldi. İstanbul'da testler yapıldı. Camları polarizeye karşı yeniden döküldü. Üzerine özel silikon boya kaplandı. Sonra e, karavanla birlikte bu arabayı Türkiye'den Makedonya'yı Yunanistan üzerinden ben kendi arabamla çeke çeke getirdim. Teşekkür ediyoruz. Emeğine sağlık diyoruz. Şu anda Limonata filmi oyuncularının kıyafetlerinin bulunduğu kostüm aracındayız. Yanımızda da kostüm şefi var. Sizi tanıyabilir miyim? Merhaba Hilal Sezer ben. Neye göre belirlendi kostümleri? Ee, önce Ali ile tabii ki konuştuk. Ee, bir senaryo üstünden tabii ki benim fikirlerim vardı. Ali'nin de fikirleri vardı. Ee, birazcık şey yap, denemeler yaptık, kostüm provaları yaptık. Serkan'la Ertan'la konuştuk çünkü onlar karakterleri çok daha iyi analiz edebiliyorlar. Ee, böyle bir ortak çalışmayla deneyerek ve en sonunda evet bu oldu dediğimiz kostümleri giydirdik. Burayı bize biraz anlatır mısınız? Araçta neler var? Tamamen kostümler bulunuyor, aksesuarlar. Evet, tamamen kostümler ve aksesuarlar var. Ertan'ın kostümleri var. Zaten genelde yani bir tek üstünü değiştiriyor. Altı ve ayakkabıları aynı. Ondan sonra aksesuarları aynı. İşte yol hikayesi olduğu için çok fazla değiştirmeye vakit bulamıyor. Evet çok fazla kostüm yok. Çünkü ben biliyorum dizide bile yeri geliyor bir bölümde. 3-4 tane kostüm değiştiriyor oyuncular. E, toplamda kaç kostümü var dediniz oyuncular? 3 kostümü var. Serkan'ın da 5 kostümü var. E, şey Yolda değiştirecek vakitleri olmadık için mecburen değiştiremedik. Peki aksesuar olarak kullandığınız saatleri var sadece e, ikisinde de ama ikisini de tabi tarzından ayırdık çünkü karakterler fark bayağı zıt karakterler. Nerelerde çekim yapıldı? Benim bildiğim Edirne Kapı var. şehre Şehremini. Sur içinde çekim yapıldı. Var yaptı, sur e yollarda bayağı Evet. Şorak, yol yollarda, hikayesi zaten. Yol yani yol hikayesi diyemeyiz aslında. yoldan geçiyor. İçinden geçtiği hikayeler var yani filmin. Yolda onlardan biri. Ee, Bulgaristan yollarında ve Makedonya'nın çeşitli bölgelerinde geçen bir hikaye. Sırbistan'dan kameralar getirilmiş. E, diyebiliyorum. E, komşu ülkelerden destek evet, var mı filmin? Böyle evet, hikayelerimiz var. Mecbur kaldık yani. Ya, teknik olarak ee, sağdan soldan çok destek aldık filmle ilgili. Ya yani ister istemez Bulgaristan'dan, Sırbistan'dan, Türkiye'den, Japonya'dan, Amerika'dan. Peki filmin ismi Limonatadan Yola Çıkarak. Filmin hikayesini sizden dinleyebilir miyiz? Bir, bir şey anlattı ya. Yani kardeşlik hikayesi bu ya. Bir babanın iki kardeşi birleştirme çabası. Aslında ölüm döşeğindeki bir adamın son isteğini yerine getirmeye çalışan bir tane çocuğun hikayesi. Yani. Peki diğer oyunculardan bahsetsek, kimler var kadroda? Kadroda kimler var? Kadroda e, Üsküp'ten çok oyuncu var, İstanbul'dan e, Funda var, Funda Eryit var. Yani İstanbul'da ve e, yolda zaten yani e, bir tane köyden geçiyoruz falan, o köydeki insanlar zaten… E, var. çok var. var, pardon çok özür dilerim. Ciguli evet. var, Ciguli oynuyor. Köyde denk geldiğimiz bir lastikçi oynuyor Ciguli. Ya biz e, çok fazla şey kullanmamaya da özen gösteriyoruz. Yani gerçek olsun peşinde olduğumuz için biraz e, çok fazla oyuncu da kullanmamaya özen gösterdik. Ya yani oyuncu ile çalışmadık. Bakalım becerebilecek miyiz derdiyle o da. E, çok kalabalık da değiliz oyuncu olarak. İşte iki tane, üç tane şeyimiz var. Duran var Ahmet'i. <laughs> Zekir Sipahi. Üsküp Türk Tiyatrosu'ndan çoğunlukla oyuncular. Şeyden hatırlayabilir belki seyirciler. Evet, şimdi isim soyad hatırlamayabilirler ama Elveda Rolmeli dizisinde oynayan oyuncularından bir var. Bunlar zaten profesyonel, 40 yıllık tiyatrocu hepsi. Makedon kısmı öyle. Evet. Peki gibi. insanların ilgisi nasıl etti? Normal, Normal. Işte. burada e, birlikte ben deminden beri gözlemliyorum dışarıdan da yine ilgilenenler var. Nasıl ilgi gösterdiler? Nasıl karşıladılar Makedonya'daki çekimlerde ya da Bulgaristan'daki çekimlerde? Hiç ne çok da fazla farkında değiller farkında ya da, da içindeler, içindeler, içindeler bir şekilde ama farkında değiller burada. Ya aslında daha olamaz. çok biz uzun süre sadece Ertan'la ikimizin olduğu yol sürekli böyle ıssız çorak yerlerde olduğumuz için aslında biz ilk defa galiba şu an Makedonya'nın yani Bitolo'nun içinde bir şey ilk evet, defa dışarılarda hep şehrin dışında İstanbul'dayken Leyla ile Mecnun çekiyoruz sanıyorlardı falan. <gülüyor> <gülüyor> İsmail abi Mecnun falan dedim vardı. Burada şey yok yani bir sıkıntı yaşanmaz. Şey alışkanlığı da var. Eee yani üç sene elveda darümeli burada. Evet. Hani öyle bir durum var. Ertan var. Çok evet. da yabancılık çektikleri bir evet. durum değil. Üç sene çünkü burada Hı -hı. yaşamış bir iş var. Peki setin kaçıncı günündeyiz? Ee, zannediyorum ki artık bitmesine setin doğru yaklaşıyor. Bitişine bir beş gün var. Beş gün kadar bir, bir süre var. Peki bundan Yıllardır sonra Yıllardır çekiyor musunuz? Bundan sonrası için ne düşünüyorsunuz? Festival yolculuğu, vizyon Bilmiyorum tarihi? Ya hiçbir fikrim yok. Ya var mı senin? Benim, senin, bilmiyorum yani bir filmi çekelim bakalım ne olmuş el yüzü düzgün mü izlenecek gibi mi falan bir bakalım nereye gidiyor film yani ona neden <laughs> yani çok sevdiğimiz bir şeyi yaptığımız için böyle hani e, o kısmı bizi Gerçekten tabii yani. ki yani bir film yaparsanız herkes görsün. iyi bir şey herkes izlesin istersiniz ama şu an böyle hisimiz böyle hani kendimizin yazdığı onların yazdığı böyle bir arada olduğumuz böyle ekip işi Hani ne yapıyoruz ve gerçekten bunu söylemek istedik, bunu söylüyoruz gibi bir olduğu için gerçekten sonrasında ne olacağını çok bilmiyoruz galiba. Beklenti olarak sormak istiyorum bu filmden. Beklentiniz nedir sonrası için? Sor ya, Bittikten bir hayalimiz var. Bunu gerçekleştiriyoruz gibi görünüyor ve çok mutluyuz. Ben kendi adıma mesela filmlerde oynarken de filmin sonrasıyla hiç ilgilenmedim. Gerçekten ilgilenmedim. Yani bu çekim set, öncesi, provalar falan onlar benim daha çok ilgimi çekti. Burada da aynı şey. Yani set bitecek beş gün sonra ve ben... İşte montaja başlayacağız falan. Montaj bittikten sonra böyle veda edeceğim filme böyle üzülerek falan. Sonrasını bilmiyorum gerçekten. Ve şu anda e, her gün hayalimizi gerçekleştirdiğimizi hissediyorum. Bu beni çok mutlu ediyor yani. Evet. Bir şey yazıyorsun, bir şey düşünüyorsun ve onu hani benim kendi adıma en yakın arkadaşlarım canlandırıyorlar, ona kan veriyorlar falan ve bunu izlemek çok mesela Erkan Ertan şey diyor. Çok değiştin sen diyor monitör arkasına geçti. Çok duygusal bir adam oldun diyor. Benim sürekli gözlerin doluyor falan. Öyle bir mi? şey söylüyor falan gözleri doluyor. Falan. Evet oyuncu olarak tanıyorsunuz Ali Atay'ı ama bir yönetmen olarak çalışmak nasıl bir duygu? Ee, ya çok iyi tanıştığımız için yıllardır bir sürü iş yaptık. Yani 150 bölüme yakın dizi yaptık. işte film yaptık. O yüzden gerçekten çok zevkli çünkü e, hiç kandırma şansınız yok. <laughs> yani hiçbir şekilde onu yedirme şansınız yok. Bir de ne bileyim çok konuşmadan anlaşabiliyoruz. Yani o benim ne yapacağımı sahnede biliyor veya ben benim ne yapmamam gerektiğini, onun ne istemeyeceğini. O yüzden gerçekten böyle oyun oynuyoruz gibi. Çok eğlenceli. Ertan mesela bir şey yapıyor. Yani tekste olmayan bir şey söylüyor. Vay hayvan derken Serkan'ın ne tepki vereceğini biliyorum, bekliyorum. <laughs> Onlar da bir ne zaman müdahale edeceğini biliyorlar. Sizin için Ertan Bey nasıl bir deneyim? Ali Hatay'la e, yönetmen oyuncu olarak çalışıyor olmak. <laughs> ben gidiyorum Aynı zamanda da e, birlikte senaryo yazıyoruz. Yani biz üçümüz kardeşiz yani evet. Hikayeyi ya, yazdılar hikayeyi biz sepetle bekledik yani öyle bir durum. Ve ama onun her şeyin haricinde şaka yapmıyorum. Çok iyi bir yönetmenin doğuşuna şahit oluyoruz bence. duygusallaştı gene. Yani. Üzerine çalıştığınız başka bir proje var mı? Var. Leyla The Band vardı mesela birlikte e, yer almıştınız ama zannediyorum ki ona bir ara verildi. Yine üzerine çalıştığınız, konuşmak istediğiniz, paylaşmak istediğiniz bir proje Sonrası var için. mı? Sorusu için. Ya var. Bir, bir sürü şey var aslında. Yani film yapalım istiyoruz biraz. Mesela bir dahaki filmi işte yazalım, Ertan çeksin falan ben oynayayım falan yani böyle projelerimiz var. Tiyatro yani. yapalım, film yapalım. Tiyatro yapmak böyle... istiyorum galiba bir zaman sonra. Ama Serkan'la öyle projemiz. Bir, birlikte ortak bir proje. Ya her an bir şey çıkabilir ya, yapabiliriz yani. Hı -hı. Gücümüz var Allah aşkına. Valla genciz, daha yapabiliriz. Yapalım, niye yapmayalım yani. Çok teşekkür ediyoruz bizi sette ağırladığınız için. Filmin yolu açık olsun. Kolaylıklar diliyoruz. Çok teşekkürler. Şimdi bakalım bugün afişte neler var? Efsanevi heavy metal grubu Metallica dün akşam İstanbul Teknik Üniversitesi stadyumunda hayranlarıyla buluştu. Metallica by Request turnesi kapsamında 5. kez İstanbul'a gelen grubu izlemek için hayranları sabahın erken saatlerinden itibaren stadyumu tamamen doldurdu. Master of Puppets şarkısıyla konserine başlayan Metallica, Türkçe Merhaba İstanbul, iyi akşamlar diyerek seyircileri selamladı. <laughs> Grubun bugüne kadar yazdığı 140 şarkıdan 17 şarkıyı izleyicilerin internet oylamasıyla belirlediği konserde canlı istek şarkıların çalınması da büyük ilgi gördü. SMS yoluyla grubun ünlü şarkıları konseri izlemeye gelenler tarafından belirlendi. İki saat süren konserde grup ayrıca yeni şarkısı Lord of Summer'da seslendirdi. Dört yıl aradan sonra sevenleriyle buluşan Metallica'yı izlemeye 40 binden fazla kişi geldi. Afişin sonuna geldik. Yeni bir afişte görüşmek üzere. Hoşçakalın.